Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Kuzenler FK kanalındayız. Bugün sizlerle beraber yazlığımızı tanıtacağız. Arkadaşlar. İşte böyle mutfak var. Burada oturuyoruz. Ondan sonra işte kısaca tuvalet. Herkeste vardır. Şimdi yukarıya çıkıyoruz. Çıktık, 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 çıktık. Burada bir tane misafir... Bir dakika, burada bir tane misafir odası var. Burada benim odam var arkadaşlar. Tabletim falan var işte. Arkadaşlar ondan sonra bir balkonu göstereyim size. Şöyle bir balkon var işte, köye doğru açık arkadaşlar. Şimdi içeriye giriyoruz. Girdik arkadaşlar. Bekleyin. Heh. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi tuvalet gene. Şimdi en son kata çıkıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir oda var. Ondan sonra işte şöyle güzel bir manzarası var. Bakın. Ha, bu arada arkadaşlar kolum alçıdaydı, çıktı alçım. Bakın. Ondan sonra burada bir tane tuvalet var arkadaşlar. İşte ondan sonra biz bugün bu videoyu salı günü çekiyorum. Perşembe günü evimize döneceğiz. Evimizde bir tane kedi sahiplendim arkadaşlar. O kediyle ilgili de mükemmel videolar gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Bir de bu da benim uğurlu kolyem arkadaşlar. Ondan sonra burada babaannemlere hediye aldık. Maget. Bakın arkadaşlar, bunu babaannemlere aldık. Bu babaannemi, bu dedemi temsil edecek. İşte öyle. Güzel bir şey. Ondan sonra bir de arkadaşlar size bir tane diğer video için şey vereyim. Spoiler vereyim. İniyoruz. Alt katla beraber 3 katlı arkadaşlar. İndik, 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 indik. Bir de arkadaşlar böyle bahçesi falan var. O bahçesinde Part 2'de yani yarın tanıtacağız. Takipte kalmayı unutmayın. Like atın. 11 aboneyiz. 15 abone için ilerliyoruz. Dediğim gibi 50 abonede bir Galatasaray orijin forma artı 100 abonede de takipçimizle McDonald's'a gidiyoruz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay.